Evet arkadaşlar, İrde Yayınları'nın katlama sorularıyla devam ediyoruz. on ikinci sorudayız. Dik kenar uzunlukları on iki ve on sekiz santim olan dik üçgen biçimindeki A B C kağıdı C köşesi A B kenarının orta noktası olan C üssüne gelinceye kadar katlanıyormuş. Şimdi madem orta noktası on ikiyi ben hemen altıya altı paylaşayım mı? Şimdi buradaki katlamadan dolayı D C uzunluğu D C üssü olarak buraya gitti. Ben bu açıya x dersem, buraya şey uzunluğa x dersem buradaki uzunluğum da x olacak mı? O halde bize ne kaldı buraya? on sekiz eksi x. Sonra bizden x istiyor. Bakın elinizde güzel bir dik üçgen var. Şimdi dik üçgenlerde soruları çözerken biz özel kenarlar öğrendik. Önce bir özel kenarlarımızdan burada var mı yok mu bunun kontrolünü yapın. Olmadı, bulamadınız, Pisagor bağıntısını ondan sonra geçin. Mesela siz burada x yerine on yazarsanız aslında altı, sekiz, on üçgenini elde eder misiniz? Burayı da doğrulamış oldu böylece. Demek ki bizim aradığımız x sayısı on santimmiş deriz. Yani cevap A olur.